Get çıkana kadar dondurma yiyeceğiz bakın. Kardeşimle yiyeceğim.
Arkadaşlar bu videonun üzerine üç like'ın üzerinde gelirse daha fazla video gelecek.
üç like'ın üzerinde değil lan. Ben ne kadar atsalar da atmasalar da getiriyorum. Arda.
Tamam.
Şimdi biz Arda ile birleşeceğiz arkadaşlar. Arda şey
Tamam alıştırdım.
Dur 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 Arda dur. Durdurmamışım lan. Evet. Hazırız şimdi.
Arkadaşlık isteği gönderdim.
Oha çok güzel kokuyor. Hemen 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 bunu.
Oha, karamel kokuyor.
Hı hı. Aç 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 aç. Umarım hemen geri çıkmaz lan. Nane.
Baba.
Lan da neredeyse yeni geldi lan.
Ay ben üstteki şeyini sevmedim. Sen?
Hı, güzel ya. Hepsi güzel. Hı. Arada Poco var bende de. Ama çok güzel.
Karameli mükemmel.
Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Ya bak yıl çıkartınca ne oldu lan? Her karakteri mi aldım ben? Arda inan çıktı. Her karakteri almış mıyım diye baksana bana.
Hayır. İki karakter.
Durduruyorum. Biz de arkadaşlar bir dakika bile uğraşmadık ama otuz saniye falan. Hadi kutuyu devam. Acaba çıkınca Lord Ender gibi mi sevineceğiz? Arda'ya Arda'ya Daryl çıktı.
Evet.
Orada şimdi bir de Arda <laughs> Gale çıkartıyormuş Arda. <laughs>
Dondurma yiyemeyeceğim diye duruyorum.
Mali de çıktı Arda'ya.
Ben bu tip sizi istemiyorum. Yazıklar olsun Supercell.
<laughs> Arda Lord Ender taklidi yapıyor. Ben Gale mi istiyorsun?
Hayır.
Ne? Ne verdi?
Crow.
Aa! Gale verebilirdi.
Verdi.
Kulette de.
Colette verse sıkıntı olmaz. Colette çıkana kadar kağıt yiyeceğim ben.
Hayır günlük.
Günlükte kağıt var, o yüzden kağıt. Hı.
El Primo Rosa çıktı. Arkadaşlar biz nereden çıktığını anlıyoruz. Ekranda gözükmüyor. Hızlıca açtığımız için
Yo ben ben teker teker açıyorum. İki kromatiğini de çıkardı arkadaşlar. Şimdi de Gale var sırada. Gerçekten Gale çıkarsa üzülürüm.
ben onu Leon ve Crow sandım.
Gerçekten Gale çıkarsa üzülürüm ha.
Ben fena dedim.
Fena üzülürüm.
Pam'le Leon çıkmış.
Bakın. Arda'nın karakterine baktıracağım da. Hı, tamam.
Benim karakter.
Nerede bu orada? Miyim. Mükemmel. Dostu dondurmanın. Ha Poco. Oraya söz çıktı.
Hoş kalsın.
Arda'nın Brawl Pass'i bug'a girdi lan.
Hayır. Görevlere gidin.
Bana Poco çıktı. Bende Colette var, onda Colette yok.
Ay ben artık her şeyi seviyorum bu dondurmadaki.
Ne yapalım? Poco çıkana kadar şeker yedim, çok zor ama ya. Ama en zoru pem çıkana kadar şey. Pem çıkana kadar su içmek.
Bu videonun üzerine sıfır like'ın üzerine gelsin. Sıfır like.
Zaten bir like'ı ben atıyorum lan.
Aga be.
Arkadaşlar abone olursanız yüz abonede,
Rubik küp yapacağız.
hayır, yüz abonede çıkan çoğu şey çıkana kadar çoğu şey yiyeceğim. Yani.
Mortis çıkana kadar
Ya hayır, öyle bir şey yok.
kürek ısıracağız. Kürek ısıracağız. Hatta toprakla. Şaka. <laughs>
Aha çıktı El Primo. Hmm. Yalnız bana yetti lan galiba. Ama güzel ha. Şu toplarından alayım biraz, çikolatalarından aldım.
Ben şuradaki ortadaki toplardan al.
Artık bir karakter çıkınca su mu içecek lan?
Yok.
Yok böyle değil ya. Büyük kuru. Büyük kuru.
Küçük kutu, küçük kutu. Adana, Adana, Adana. Şey patlıyorum
Bence ilk yılı bana verecek.
Bence
Ha?
ben senin bir
Senin de iki. Ben de ne şanslıyım lan.
Piper'mış.
Biraz çıktı mı? Çıkmamış. Ben de Gale yok ki.
Bende Gale var ki. Hı. Kalan dondurmaları ver bakayım. Şaka.
Yokmuş. Ben mega kutuya geçmek istiyorum. L kutu sıktı. Tamamdır. Mega kutu.
Ben de öyle kutu açacağım.
Bak ben burayı böyle kapladım artık. Facecam'le kapladım. Evet, bir yazarsa görmeyeceğim.
Ama Gale çıkarsa
Kraker.
Rico.
Bak abi.
Ben bu tipleri istemiyorum.
Ben...
Yazıklar olsun hiç benzer.
Ama, ama dün, dün diğerki videoda ben istiyordum.
Ne?
Rico'yu.
Ah. Sen dün mü attın onu?
Şeker çok. Hayır. E, diğerki e, diğerki videoda. Bir saat önce bir saatte yüklenir falan. Bakayım ne kadar kalmış lan. Ha, yükleniyor. Tabii.
Arkadaşlar o videoyu izlemeyi unutmayın.
İzleyin lan.
İzleyebilir misiniz? İzleyen lan değil. Ben biraz küçük kutu.
Valla bana karakter vermiyor. Böyle gidiyoruz. Mükemmel. Aha. Verdi.
Gale! Dondurma yiyebilir miyim?
Hmm. Harbiden.
Abi yiyeceğim.
Arda hile yapıyor. Arda'nın kanalına gidip dislike atarsanız sevinirim.
Hile yaptı. Bakın arada Gale var. Bende Gale yok.
Ay ben tekrar yapabilir miyim?
Neden?
Ben tekrar yapacağım.
Arda zaten video bitince dondurmaları sömürmeyeceğiz mi?
Ama çoğunu kim sömürecek?
Ben yemeyeceğim. Neredeyse. Çünkü ben sevmedim çok.
O zaman ver bana.
Hayır.
O zaman ver bana.
Vallahi ya da kendin çıkardın. Çıkarmasaydın. Tamam. Al, alırsam bir daha kanalına dislike atılmasını söyleyeceğim. Orada Gale çıktığını söylemeyip gizlice yiyebilirdim. Evet, videoya devam. Orada yiyor. Çakallık yaptı. Video açtı. Videoyu kapattırmak için. Ama lollipop yeme de öyle yaptırmayacağım. Lollipop yemeği tek başıma yapacağım ben.
Hayır.
Hayır, evet.
Nedenmiş?
Çünkü canım öyle istiyor. Benim kanalım senin mi?
O zaman ben de kendim. Tamam sen istedin.
Vallahi video açarsan tabii ki dondurma yemem. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hadi.
Video çıktı. Yes. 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 Değil tabii ki de. Yok. Hadi abi. Niye lan? Neyse. <laughs> dokuz karakterin üçü kromatik. Bye bye.